Evet Zehra, nereye gidiyoruz?
Gezmeye.
Gezmeye.
Cips alacağız.
Bisiklet süreceğiz bize, değil mi?
Biz cips alacağız. İstedim cips.
Tamam.
İstedim cips.
Bir de en sevdiğin cipsten alacağız.
Ha, evet.
Tamam. Şimdi asansör buradan bir bakalım.
Burada.
Buradaymış. Bisikletimizi de oradan geçeceğiz ama nasıl geçeceğiz? Gel bakayım önce. Şöyle.
Burada ses çıkıyor değil mi?
Evet.
Dinletiyorsun demek. Bak olsun. Ben büyüküm ya. Ben bebekim ya. Ben bebekim çünkü değil mi anne?
Evet. Sıfıra da basalım.
Ben bebekim.
Evet, sen bebeksin.
Abla bebek dedi mi?
Abla büyüdü.
Ha? Şimdi ben küçük oldum.
Evet.
Sen giderken burada mı?
Hadi bin hadi.
Ay. <laughs>
Kemerini de tak. Önce bin güzelce. Kemerini tak.
İşe bindim.
Evet, emniyet kemerimizi taktık. Gölgeliğimizi de örttük. Hadi gidelim. Gel gel. Sür hadi gel. Gel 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 gel. Sür gel.
Ay.
Evet, yardımcı olalım.
Çok güzelmiş ya.
Ya da şuradan gidelim gel.
Yani buradan daha güzel oluyor.
Ay, hadi gel.
Çok hızlı gidiyor.
Çok hızlı gidiyorsun, yetişemiyorum ya. Yavaş gideceksin ki yetişeceğim.
<laughs> Kim kazanacak anne?
Kim kazanacak bakalım, önce kim gidecek, kim yetişecek? Aa, markete önce kim girecek acaba? Hadi bakayım, hızlı sür bakayım hadi. Ben de arkadan koşturayım.
O kedi. Anne bak ayağında kedi gördüm.
Hani nerede kedi? O koşuyor kedi, bizden önce koşuyor bak orada.
Kedi üzmeyeceğim tamam mı anne?
He, kedi ezilmez, evet, dikkat edeceğiz.
Yazık.
Yazık ya. Hadi sür.
Ayağı bence.
He?
Bence ayağı bence.
Ağlar tabii, yazık.
<laughs>
Aa, bu ses de neymiş?
Bilmem ki.
Tır sesi.
Sesi.
Dı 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 diyor bak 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 gidiyor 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 bak gidiyor.
Hı.
Oymuş bak, kornaya basan oymuş. Hadi yürü.
Hı.
Hadi bakalım hadi.
Ay. Nasıl yetişemedim?
Ya ben mi önce gideceğim sen mi? Hadi kim yetişecek bakayım. Önce ben gireceğim marketin içine.
<laughs>
Abur cubur alacağım marketten.
Hadi ben de karnım bari bucu varacağım.
Tamam, sen kendini al, ben de kendimi alayım, tamam mı?
Tamam. İkimiz buraya yere geçecek tamam mı?
Tamam hadi bakalım, kim önce gidecek markete girecek.
Benim.
Geldik hadi bakalım. Bin. Bin, kemerini de tak.
Hadi gel bakayım. Ne alalım gel. Beni takip et. Neler varmış bakalım şimdi.
<laughs> Anne bak.
Hmm.
Çok kötü şemsiye.
Hangisi?
Çok kötü şemsiye.
Ha, şemsiye. Evet.
Suya yazdım.
Şemsiye. Hangi renk?
Suya.
Sarı, yeşil, mavi, kırmızı var. Hangisi?
Kı suya. Suya istedim ama suyu demiştim.
İlle de sarı. Al. Sepetine koy. Aferin. Yürü. Sür. Geliyorum. Ben de abur cubur aldım.
Ben de kendime abur aldım.
Dur. Şuraya sepetine koyalım. Dur. Gel.
Ben de bir tane abur aldım.
Bak sen şundan istiyordun. Acısız istiyordun sen değil mi?
Benden
Acısız. Evet, acısız işte.
anne bu ben bunu sevdim.
Bir de mavisi var.
Anne bak. <laughs> Anne bak.
Tek onu mu istiyorsun? Şuraya koyalım sepeti.
<laughs> Anne bana bak.
Aa, yağmur mu yağıyor şemsiyeyi taktın kafana?
<laughs>
Şimdi ne yapıyoruz? Zehra bundan mı?
Ben bunu seçtim.
Şundan mı?
Şu ben bundan seçmiştim.
Tamam kuzum, tamam.
Şemsiye çok kötü.
Hadi.
Ay. Ay.
Kemerini tak. Dön. Arabayı döndür gel.
Durdurma olmaz.
Olmaz, soğuk.
Yağıyor. Soğuk oluyor.
Soğuk soğuk, evet.
Ben buzumuz değil. Karnımız ağrıyor.
Evet.
O kadar çok yemeğim. Sadece batanlıyım, tamam mı? Sadece batanlıyım, tamam mı?
Tamam.
Sadece batanlıyoruz, değil mi?
Hı hı.
Biz batanlıyoruz. Ya önümden çekilsene.
<laughs> Gel. Hadi gel bakalım bu tarafa.
Nasıl neden peşimden gidiyorsun?
Gel beni takip et. Sepetimizde ne aldık? Bakayım sepeti. Ha, bu kadarcık mı aldık? Zehra beni beklemeden kasaya gidiyor.
Ben sen orada kaldım. Evet. Anne.
Efendim.
Anne ben sen kaybettin.
Yine sen kazandın ya. Olmaz ki.
Anne bu dik bu sığmadı.
Şimdi sen şeye koy kasanın.
Şuraya koyak.
Ha, sepete koy.
Ben
Büyük sep ha, büyük sepetine koy onu. Evet.
burada boş şey var. Yok.
Büyük sepetine koy, evet.
Anne.
Şimdi ben bir şey daha.
Ben sana sakladım. Ama burada kimse yok. Anne.
Efendim anne.
Hadi gelsene.
Tamam, bunu da alalım. Şimdi onları sen kasaya koy, tamam mı? Hadi koy bakalım kasaya. Teşekkürler. Getir hepsini ver. Bak bak arabanın orada saklanmış, bak bak bak.
Kırk beş beşte.
Gördün mü? Korkmuş, saklanmış. Alışverişimizi yaptık. Hadi güneşliğini de kapatalım. Hadi gel. Gel.
Anne ne diyorsun ya?
Bak bak kediyi gördün mü?
Baba kedicik.
Pisik. Merhaba kedicik.
Gözü kızıyor.
Görüşürüz kedicik de.
Anne böcek kızıyor gibi.
Bak bize mi bakıyor, ne yapıyor?
Kızıyor gibi sanki.
<laughs> Gel hadi.
Sanki kızıyor gibi. Anne ben kızacağım ya.
Sür hadi, sür gel. Önüne bak, önüne bak, yavaş. Yavaş git, yavaş git kızım, yavaş. Evet, parka gideceğiz değil mi şimdi?
Evet. Ay burada park gördüm.
Burada da varmış park. Oraya mı gidelim? He? Hadi gidelim. Evet, parka geldik.
Ama
Zehra biraz parkta oynayacak. Ondan sonra eve geçeceğiz değil mi?
anne şimdi ne?
Hadi inelim.
Burada sen
Ben arabayı buraya al alıyorum. Sen kaymana bak.
herkes kaldı tamam mı?
Tamam, burada dursun. Ben sana bakacağım, hadi.
Ben bu kadar kayacağım.
Evet.
Duran kadar kayacağım.
Dura ne? Mor.
Anne bu da duran.
Mor renk.
Anne bu da yerde ben bir ama bu da
Hı hı. Hadi geç bakayım.
Ay.
Evet, kayıyor Zehra. Vay! Süper, bir daha kaysın.
Anne.
Bir daha bek- bekliyoruz hadi.
Yukarıdayım.
Bay bay, el salla bana bakayım. Neredesin Zehra?
Buradayım, yukarıdayım.
<laughs> Hadi bekliyorum aşağıda.
Yazık yaptım.
Aşağıda bekliyorum. Oley!
Anne buraya cam dök.
Orayı ne yapmışlar? Bozulmuş orası değil mi?
Anne.
Bak toprak olmuş.
Anne cam var.
Elleme, elini elleme.
Anne bu cam var.
Ne var burada?
Cam kırılmış.
Cam kırıklarım var. Alalım onları. Evet.
Şimdi gitti.
Hadi şimdi şeye geçelim. Bir de maviye geçelim hadi.
Ama çok tehlikeli.
Tehlikeli mi orası? Burada daha mı iyi? Hadi burada kayalım o zaman. Hangisini daha çok seviyorsan orada.
Ben bunu seviyorum, bunu da seviyorum. Bunu da seviyorum.
Hangisini istiyorsan hadi gidelim oraya. Hmm, salıncak.
Anne bu da kendisi bak.
Islak mı?
Yasak değilmiş çok.
Islak mı soğuk mu?
Çok.
Geç.
Ben kendim, oy.
Dön arkanı. Heh, aferin.
Ben kendim bilemiyorum.
Hadi bak. Aferin, sen büyümüşsün, binebiliyorsun.
Oy.
Hadi sallayayım ben seni.
Oy.
Sıkı tutun sen. Zehra'yı şuradan çekelim. Uçuyor Zehra. Yavaş sallan, çok hızlı sallanma. Aman aman yavaş. Hızlanıyor Zehra. Yavaş sallan. Bak kendini ayaklarıyla hızlandırıyor. Bak bak bak. Hızlanma Zehra. Uçacaksın sonra.
Ama ben buraya gitmek.
Bak şöyle kanatlanıp uçarsın sonra yukarıya. Şöyle yukarıya çıkarsın.
Anne ben sadece buna bakmak istiyorum.
Yukarıya mı çıkacaksın?
Hı hı, sadece bakacağım.
He, tamam, sallayalım, biraz daha hızlandıralım. Zehra'yı uçuralım.
<laughs>
Zehra'yı uçuralım.
Ay.
Aa, cırt dedi. <laughs> Ayakkabısı bile cırt dedi. Zehra kanatlandı, uçuyor. Ben aşağıda kaldım. <laughs> Ben aşağıda kaldım. Nasıl yetişeceğim ben sana? Yetişemiyorum ya.
Ay, ay, ay.
Oley. Oley. Zehra yavaş diyorum, hiç beni dinlemiyorsun.
Bak bakalım çiçekler.
Evet, arkadaşlar geliyor.
Anne bak, bebeği de varmış.
Evet.
Anne bu bebeğim de varmış.
Evet sen. Tabii tabii senin de var ya.
Anne ben, benim konuşan bebeğim yok.
Ha, konuşmuyor seninki.
Ben sadece ben konuşuyorum. Sadece ben konuşuyorum.
Sadece sen konuşuyorsun. Bebek konuşmuyor.
Sadece konuşuyorum.
Evet, inmek istiyor musun?
Sen de konuşuyorsun.
İnecek misin? Devam ediyor musun?
İneceğim.